Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde evi yanan bir aileye destek sözü verdiği iddia edilen Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın aileye destek vermediği belirtildi.
Geçtiğimiz aylarda Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine bağlı Atatürk Mahallesi'nde Mustafa Güçlü'ye ait evde yangın çıktı. Çıkan yangında dumandan etkilenen anne, baba ve 3 çocuğu hastaneye kaldırıldı. Yangın sonucu ev tamamen kullanılamaz hale geldi. Yangının üzerinden bir aydan fazla süre geçmesinin ardından Akçakale Belediyesi tarafından iddiaya göre ev sahibine hiçbir yardım yapılmadı. Ev sahibi Mustafa Güçlü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bu kadar zaman geçmesine rağmen Mehmet Yalçınkaya'nın bana verdiği cevap belediyenin maddi durumu olmadığından bunları yapamayacağını söyledi. Başkan, madem yapamayacaktınız, niye bu kadar zamandır beni oyaladınız dedi.